Merhaba, Fiat Karahallılar Servisinden müşteri ilişkileri sorumlusu Büşra Diştaşçı ben. Bugün sizlere servisimizde uygulanan bazı hizmetler hakkında bilgiler vereceğim. Neden Fiat Otomuayene Hizmeti? Unutmayın, hususi binek otomobillerin ilk 3 yaş sonunda ve devamında her 2 yılda bir diğer ticari statüsündeki araçların taksi, kamyon, otobüs, ticari araçlar bu gruba dahildir. İse ilk bir yaş sonunda ve devamında yılda bir periyodik olarak zorunlu araç muayenelerinde yaptırılması zorunludur. Fiat'ınızı zorunlu araç muayenesine %100 hazırlayabilmek için Fiat Oto Muayene Hizmeti'nden siz de yararlanabilirsiniz. Fiat Oto Muayene Hizmeti ile müşterilerimize sunduğumuz faydalar nelerdir? Motor numarası okunması, TÜVTÜRK Muayene İstasyonu yetkilileri motor numarasını araç üzerinden okuyamadıkları durumlarda aracı yetkili servise göndermektedirler. Araç üzerinden motor numarası okunarak araç muayene istasyonu matbu formları doldurulur ve imzalanır. Bugün size servisimizde sunulan hizmetler hakkında bilgiler verdim. Daha detaylı bilgi için sizleri Fiat Karahallılar servisimize bekliyoruz. Bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum. <laughs>